Evet ve gidiyoruz buradan şimdi Albatros'a kıdemli portföy fon yöneticisi Oğuzhan Özer bizi bekliyor. Oğuzhan merhaba, ben hem içeriği hem böyle bizim piyasadan biraz böyle ana başlıklar vermeye çalıştım ama sen nasıl görüyorsun genel iklimi, havayı, senin notlarında neler var?
Burcu selam, iyi yayınlar. Gayet güzel özetledin aslında. Bugün günlerden bizim için Merkez Bankası data akışından ziyade aslında haber ve açıklamalar haftanın gündemini belirledi. Merkez Bankası'ndan herhangi bir artış beklentimiz olmamakla beraber dünkü FED tutanaklarında da belli bir şahin duruşun devamını işaret eden açıklamalar sonrası bizde de beklenti bu yönde olur mu acaba gibi düşünebiliriz. Faiz koridoru ya da işte faiz oranı her zaman için ana araç olarak söylenmeye bize devam edecek. Evet, bir artış beklemiyoruz ama ekonomideki soğuma için başka sıkılaşma hareketleri bekliyoruz piyasada. Genelde beklentisi piyasanın bu anlamda. Yani bunlar ne olabilir? İşte ZK oranlarında yeni artışlar, işte krediye ulaşımda taksit gibi yeni ayarlamalar, vergi tarafında da emlak ve taşınmazlar için rant vergileri gibi söylemler, kalemler şu an için piyasada konuşuluyor. Yeni açıklamaları bu anlamda şahin olarak bekliyoruz ve bunun da piyasaya etkileri mutlaka olacaktır. Ama tüm dünyada enflasyon hala tam olarak yenilmiş değil. Burayla bir savaş hala devam ediyor. Özellikle baktığımızda hizmet tarafında hala güçlü bir şekilde enflasyonun katkısını görüyoruz. Enflasyon olan katkıyı görüyoruz ve burada artık bir yapışkanlık sanki söz konusu. Bu anlamda yüksek faize bağlı olarak da dolar gücünü korumaya devam ediyor. Biz iki gündür Yapı Kredi ve Koç haber akışıyla çalkalanan bir piyasa izledik. Ama yurt içi ve yurt dışından gelen bilançolarla, işte senin de az önce Nvidia'dan verdiğin örnek, işte Tüpraş'tan verdiğin örnek gibi biz de dengelenmeye çalışıyoruz. Özellikle kötü gelen, bizim içeride kötü gelen ya da beklentilere paralel gelen bilançolarla birlikte kurumsal tarafta ve fonlarda satış görmüş BIST 50 hisselerinde bu düşüşler sonrası yeniden alım için bir kollama yapılabilir. Burada yeni pozisyonlanmalar yapılabilir. İşte bunun örneği nedir? Demin söylediğim gibi Tüpraş olabilir, Türk Hava Yolları olabilir. Burada yeniden pozisyonlanma olabilir. Genel anlamda piyasada artık her şey enflasyona odaklandı ve bizdeki ikideki açıklamaya odaklandı diyebiliriz. Teknik olarak da 10.750'yi aşağıda kırılmadıkça 11.000'in üzerinde kapanış hareketleri devam edecek. Burada müzik devam ettikçe dans etmeye piyasada devam edecektir muhtemelen.
Oğuzhan ne kadar güzel özetledin ve güzel bir cümleyle tamamladın. Ben de sana teşekkür ediyorum ve Allbatross Portföy ailesine güzel bir gün diliyorum. Evet, buradan kısa bir araya gidiyoruz. Daha